Ben işçi karıyım. Sizin gibi tembel miyim ben Allah'a seversen.
Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bulaşığımı yudum kaldırmadım. Şöyle şu köşeye şöyle şunlarla dedim Ali. Şöyle koyayım. Canım rahat olmadı hani. Dedim var ya mutfak dolabımın elini yüzünü silmiyorum.
Hmm.
Ocağı sildim. Şu şafanı ne silmedim ama arkadaşlar canım rahat olmadı. Şimdi şurada şöyle Ali. Çifim var. Tomi sosum var.
Nereye kaçıyorsun annene yardım etmiyorsun?
Bir yere kaçmıyorum öbür mutfağa gidiyordum.
Ee, öbür mutfakta ne iş var?
Öbür mutfakta iş yok. Şu kaynar suyu şuraya bir ver getir.
Ne biliyorsunuz iş olmadığını?
Şu kaynar suyu bana bir ver yavrum. Getir şuraya.
Öbür mutfakta iş yok diyor.
Demir'deki kaynar suyu koy. Şöyle arkadaşlar biraz çamaşır suyu olmaz olmaz Ali. Şimdi biraz da şöyle arkadaşlar çok az.
Elini yakma.
Yeter. Heh. Cif al tamam cif koymayacağım o zaman. Kirli yerlerine süreceğim tamam mı?
Ee buna geri su koyayım ben geri kaynasın anne.
Getir koyacak. Arkadaşlar şöyle şunun içine de şunları hemen şöyle koyuveriyorum. Ben böyle. E o gün şuranın içini bir alıvereyim. Hani ben de şuraları sildim. Şöyle işlerini aldım. Şimdi dışlarını sileceğim. Hepsini su alacağım.
Hatice Hanım ben buranın senin yerleşim düzenini hiç beğenmiyorum biliyor
Evet.
Niye?
musun?
Daha yaz gelmedi.
Hiç hiç böyle nizamilik yok sende hiç.
Ali kışın.
Ha daha geldin mi şimdi?
Şuna bak şuna.
Evdeki koltuklara geldin mi baba?
Şuna da şimdi daha kışın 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 daha kışın.
E düzelt o zaman annenle birlikte.
Koltuklara. Düzeltiyorum geri bozuyor.
Daha kışın.
Yeri bozar yapar o.
Hayır kışın daha kusura bakma ya kış diyeyim ben öyle. Yaz gelmedi bir buzlar çözülsün her taraf bir kendine geliversin tamam mı? Gelmeyince öyle olmuyor işte. Güzel de şöyle çamaşır suyu oldu mu mis gibi oluyor.
Yazın gelmesin dört gözle bekliyorum
Ha, ise bak arkadaşlar. Görüyor musun Ali? Tandırın isi arkadaşlar.
Ya hiç bahan olmamış buraya.
Vallahi şey yap, şurayı alıyorum orayı almıyorum. O da kapkara olmuş arkadaşlar. Parladı hali lan.
Allah tabii. Bak kenarda bıraktım.
Hani?
Ha yukarı kenarda.
Vallahi simsiyah olmuş. Arkadaşlara şöyle göstereyim arkadaşlar. Bezi görüyor musunuz? Vallahi duvar tandır olunca işte böyle işte. Simsiyah olmuş, kapkara olmuş.
Pis olmuş anne.
İs olmuş. Onun için işte bir temizlik olacak. Babam değil ya hemen yalandan idi yok. Kaç yok. Doğru yapmıyorum ki Ali'ciğim. Yapıyorum diye yalan mı konuşuyorum?
Anne sen sen tabureye çıkamazsın. Şunun üstüne bir bakayım mı?
Abo.
Pis olmuş mudur?
Çıkma da düşmene. Ben sana şu eski bezi ver.
Ne gene iyiymiş. Bura fazla bir şey yok.
Dur ben sana şu eski bezi vereyim diye. Sen de orayı yanaş biraz. Oraya azıcık çamaşır şey koyup istersen.
Ne?
Üstüne şöyle cift koyak dur yavrum.
Ver ama şunu çıkarayım mı?
Neyi? Gel mi?
Bak batarsa karışmam ele.
Vallahi bir şey olmaz.
İyi oldu. Sorun yok.
Şuna yeter ha. Tut. Ha. Sür üstüne güzel tertemiz. Ha.
Şurada peçete kalmış.
Ana atmıştır onu. Açıkça değil. Onu ben bir şeyin altına koymuşumdur ya. Ya. Suyum belki şey oldu ama olsun.
Şunu açtı.
Az oldu.
Ne oldu?
Biraz az oldu ama olsun.
Ay kafama vurdum.
Kafam gözümü vurma ya.
Hangimiz Ali kıvrak iş kuruyor bakayım kızım mı ben mi?
Hı hı.
He?
Yukarı çık sen bakayım kıvrak olabiliyor mu?
Vallahi ben onu bayağı satın aldım geçtiğimde bakma sen.
Bura benim tersime geliyor.
Ah, Hatice'nin sanki oralara çıkıp da yapmadığı işleri de, de koyacağım çünkü istenmiş yüzü kapkara olmuş.
Burada bayağı batmış ama.
He?
İsmi ya.
Ben onu şimdi bir de doğrularım.
İsmi olduğu için.
Çünkü çıkmaz Ali.
Ama şey anne yok cif verdiğin yer güzel çıktı.
Domestos.
Cifin değmediği yer çıkmıyor.
Çünkü cifi şöyle yaparsam.
Bir daha cif verirsen iyi olacak.
Getir ver o zaman. Dokuyayım az daha.
Aynen.
Ver. Ya gördün mü Ali? Böyle işler kolay değil kızım. Çiğnemeyince ekmek yok yavrum.
Yok. Ama şöyle güzel açıldı hemen.
Kolay bir iş yok istenmiş.
Açılır.
Paslanmış. İsini, isini pasını şöyle bir yapışkı çünkü
Şey olmuş öyle ama. Yapış, şey yapışlık yok.
Tozdur toz.
toz vardır.
Toz var.
Orada
İs vardır ha.
Aha da amcamla babaannem geldi.
fazla.
Gelsin. Al.
Ben zaten babaannemi gördüydüm.
Şöylece.
Aha.
Güzelce bir yapalım tamam.
Hoş geldin birader.
Hoş bulduk. Kolay gelsin ameleler.
Sağ olasın.
Gel gel hoş geldin gel kaynım gel.
Gel.
Ameleler kolay gelsin.
Ben de dedim ay, kaynım dedim herhalde güzel dolap siliyorum.
Sağ ol amca.
Şimdi dedim bana yardım eder.
Ya bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne ya?
Ah, açsana la kapıyı lan. Daha durulamadım.
Gel ana gel.
Annem bu taraf şey etmiş birazcık.
Oy. Gel anam gel.
Ha?
Bak Hacca sana ekmek seçtim kız.
Anam da patates kesmiş bak.
Sağ olasın.
Hoş geldin babaanne gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel geç şöyle şöyle ısıcak şöyle otur. Geç gel.
Ana şurası sıcak.
Hoş geldin.
Ne diyorsun ana?
Anne. Aslında öbür tarafta şey vardı.
Vallahi bilmiyorum.
Ocağın üstün, çaydanlığın üstünde şey vardı, kuşburnu vardı.
He?
Buraya koyduk herhalde.
Bu ne bu?
Adem'le kaynanak sevmiyormuş.
Bu ne?
İç iç komposto güzel.
Kompostu koydum da. Çay.
Anne
He.
İçeyim mi?
şu taraf birazcık şeyle, ocaktan tarafa gelen bu tarafı da alın.
He.
Valla gayet güzel olmuş ha.
Vallahi şey yok.
Afiyet olsun.
Temizlik değil, e, kompostu güzel olmuş. Temizlik olmamış.
Temizlik olmamış değil mi?
Temizliği daha yapmadım. Kayın daha yeni başladım.
Anca beni direkt buldu. Yapıştırdı temizliği elime.
E, İşin adı ne? Yapacaksın tabii.
Çiğnemeyen ekmek var mı Adem?
Yok.
Yok.
Vallahi sana az bile yapıyor Elif hiç kusura bakma.
Ki annem
Çiğnemeyen ekmek yok.
Arkadaşlar Elif şeytanlık yapıyor.
hiç de bilene ne yapıyor?
Böyle masum masum durduğuna vallahi bakmayın. Ömrümü yiyor ömrümü.
Abo yalana bak hele.
Yalan mı?
Ellerim dondu su da pek soğuk.
E ben oradan nereye kaçtın söyle bakayım şimdi.
Ya Kaçça bir şey soracağım
Gel dedim nereye
He,
ya.
kaçmışım?
söyle.
Ne yaptın anne?
Vallahi duruladım kızım. Şuraya bir tarafını duruladım.
Oo, ellerine sağlık. Ben de üstü sildim.
Şuradan ağrı da şimdi şöyle şuradan ağrı da yavrum. Güzelce şöyle. Şuranın cifledim.
Duruluyorsun değil mi anne?
Durulayım yavrum. Çamaşır suyunu aldım güzelce. Arkadaşlar daha şöyle bugün dedim bir yüzünden ağır böyle dedim güzelce bir yapayım. Gerçekten tandır zoba olduğuna is oluyor. Benim de canım rahat olmadı.
Havalar zaten bu aralar ısınmaya başladı. İyice ısınınca zaten içini güzelce boşaltır sileriz.
İçini arkadaşlar şöyle alıyorum diyorum ama şöylece kızım. Geçen şöyle bir arkadaşlar çıkarttım şu şekilde sabunu buraya koydum. Şey yok iç tarafı ne de olsa temiz oluyor arkadaşlar. Şöyle aldım. Çamaşır suyu olmazsa olmuyor kızım. Domestos olmazsa olmuyor.
Ne de olsa arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi eski çıkma şeyler. Kızım bunları
Yalnız pembe ile beyaz daha güzel. Burayı bence biz geri tekrardan boyayalım anne.
nereye yavrum?
Burayı.
Burayı mı diyor?
Evet.
Pembe yine gerçekten pembe pembe güzel yakışıyor kızım.
Değil mi? Pembe daha güzel yakışıyordu buraya.
Pembe güzeldir her zaman.
Pembe beyaz.
Şey de güzel oldu. Şu kırmızı da benim hoşuma gidiyor da.
Yok o orası o renk çok güzel.
O da güzel anne. O da iyi.
Ama böyle daha bir canlı pembe beyaz daha bir canlıydı.
Pembeyle beyaz mı diyor?
Evet.
Yakışıyor biliyor musun? Baban o kadar şey etti dışarılara kulplayın etti.
Daha bir güzel oluyor.
Şuraya bir kulp kulp dedim.
Onu ben de söyledim bir türlü yapmadı.
Heh. Bir türlü kızım her şey dörtlük dörtlük.
Bence fırsat olmadı.
Dört dörtlük olursa işte olmuyor anne. Bugün de Allah izin verirse arkadaşlar camları şöyle güzelce havayı olsun tertemiz kızım. Mutfak dolaplarımızın içini buzdolabı epeydir orada temizlenmiyor.
Buzdolabı da çekilecek.
Aynen. Buzdolabı da yapılacak arkadaşlar. Temizlemezsen dediğim gibi içini bana diyor ki içini kimse görmüyor. Gelen dışına temizliğine baksın içine sanki açıp açıp buraya mı bakacaklar. Gelen şöyle desin ki yüzüne bakınca temiz desin de kızım. Ne yapacağım kış gününde? Arkadaşlar canlarım benim. Mutfak dolabımın bir durulaması kaldı. Fazla sizleri sıkmayayım dedim. Bugünkü videom bu kadar dedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, benimle kalın. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum diyorum. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Elif aldın mı?